Eğer 14'te normalde hamur bitmiş.
Tamam mı?
Ya.
Bunları sana versem.
Olur. Adam akıllı boğalım hamuru da düşmesin. Orada giderken. Dağılmasın. Dükkan da çekerken şey çek. Var mı benim video?
Hı hı.
Balık tutarken ha?
Yok.
Çekelim.
Ha sabahlar mı?
Çekelim de. Feyse bu ne zamandır Feyse girmiyoruz. Millete ayıp oluyor. Şöyle dağılmadan salalım.
Aşağıda dağıtırım ben.
Evet. Aşağıda dağılsın. Şöyle kokulu kokulu birinde iyi gider. Şey, cin. 1, 2, 3,
Yeter gari yeter.
7, 8, 9, 10, 11, 12.
İki değil. Alayım mı tabii?
İki de mi?
Hı.
İki de ufak ya.
4, 5. Oo.
Karıştırmaz. Şöyle.
Ya tersiyle çok karıştırıyor ya.
Oyunda. Güneş döndü ama balık gitti ya.
Kesin kesiyor.
Ha?
Sen bakalım.
Şurada gofret de var abi yersen. Hatta açalım beraber yiyelim.
Çikolatayı vereyim, şey vereyim, gofret nasıl yiyeceğim?
Burayı açsam dökülmesin diye buradan alır mısın?
Evet.
Zaten çantanın içinde biraz ufalanmış bu da.
Şey olmuyor.
Buyur abi buradan alırsın.
Var mı? Var.
10 dakikada bulunuyor galiba.
Hı?
10 dakikada bulunuyor galiba.
Balık sabahtan akşam aynı yerde gelecek değil ya. 8 değil mi?
Bir de şunu tam gelince vurdu gitti.
Yem bakalım çıkar belki.
Çözülecek gibi değil.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben de 8.
Küçük küçük derken küçükler de gidiyor.
Al.
Hı.
Yine.
Eyvah, ben yedim ya.
Yedin ama fazla var.
İyi ver.
Ses gibi döndü. Aşağı yukarı.
Vuruyor. Ve basıyor şu an. Bastı. Ve de aldı. 8'deyim. Bu ne ya?
Ne?
Ben de 8'deyim ama.
Çok acayip bir kaçırmadıysa güzel bir basış yaptı.
Abicim gidiyoruz ama bugün çalışmıyoruz biz.
Şu an boşa çıktı. Makine ilk seferinde kollayamadı, ayağa kalktı.
Kolye hazır o zaman.
Herhalde kaçtı ya. 8'de al vurdu.
Bekledim gelmedi.
Hakikaten iş ya, tüh. İşe bak. Şunların biraz uçlarını mı kapatacağız acaba? Var mı bir durum?
Kabarık gitti.
Aynı yer mi?
Hı hı.
Hamur da duruyor.
Bazen uyanıklar ya.
İçeride.
Bir basıyorlar.
Bak, balık tutuyor.
Sonra kaçıyorlar. 8'e devam.
Tam çıkacağım yatacağım diyorum. Yerimden kaldırıyorlar beni.
Bir dakika yeter. Şöyle bir saat daha.
Saat kaç oldu ki?
7 benimkisi.
7 mi?
İşaret koydum 7 tura. Yani her gittiği zaman bir şeyler vuruyor yani.
Bekliyorsun ama değil mi? Hemen vurmuyor.
Yok, hemen vuruyor.
Hemen vuruyor.
Hemen vuruyor. Yem dağılmadan. Yani yem dağıldıktan sonra seyrekleşiyor daha.
Ama silkeleme yapıyorsunuz şöyle bir.
Tabii. İlk başta.
Aa bu da güzelmiş. Oturdu. Şimdi. Taban. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam, oraya şey işaret koy. Oraya işaret koy. Çente.
Tamam işaret yapalım.
Şimdi silkele silkele. Sonra bekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi işaret nereye vuruyor?
Tırnak var mı?
Bura mı?
Seninkisinde yok mu? Şurada şu şurada.
Şurada var. Evet.
Getir bakalım.
Bak şimdi indi geliyor.
Herhalde bir tık yaptı az önce. Ne oldu, geldi mi? Güzel basıyor değil mi?
Güzel basıyor.
Ama salıyor ondan sonra işte. Boşluk verince gidiyor.
Kepçe getir Ali Osman.
Hadi canım.
Kepçe getir. Çok büyük.
Ciddi mi?
Çıkmıyor, gelmiyor.
Bu da güzel ha. <clears throat> Sakizlik yapma. Birbirimizi çekmiyoruz ha. Değil mi?
Birbirini çekiyoruz.
Ha?
Sen beni çekiyor.
Hadi canım.
Aa, baksana benim okul yanında doğru gitti.
Ah, seninkisi de güzelmiş de ben boşluk verdim herhalde, bu gitti.
Evet. Gitti mi?
Bilmiyorum, biraz sert geliyor ama ilk sertlik yok. Sana bakarken boşluk verdim biraz. Bir şey de geliyor geliyor geliyor.
Oltama adi demiyorum da.
Geldi. Geldi. Geldi gözümün bebeği diyor ya. Şunu alttan alalım. Allah! Gitti.
Bezinden tutsan ya.
<laughs> Gitti gözümün bebeği.
Gözün bebeği gitti tabii, gider tabii. Bezinden tutarsın.
Tam tutacağım ağzında.
Her şey biz mi öğreteceğiz sana ya? Bezinden tutarsın.
Neyse. Ölçüyü aldık zaten ya, boş ver. Yine yakalarız. İğnelerin uçlarını kapatıyorum hafiften ya. Bir de şeyler çok. Keseceğim bunları ya. Çok burgulanmaya başladı. Biraz. Yok, gerek yok. Bir deneyeyim bakayım.
Sık abi, salma gari. Hamur sık oraya.
Sıkayım mı ama?
Tabii canım sık. O gelmiyor ki ona. Olmadı mı gelmiyor.
Aynı bu. Biraz daha küçükmüş gerçi de. Biraz uğraştırıyor Melet ama iyi.
Bunlarda da bir huy yok.
Ha?
Bir sefer vurdulan bir daha da gelmiyorlar ha. Öyle de huy var.
Bir sefer vuruyor, bir daha mı gelmiyor?
Gelmiyor, evet.
Şeyden dolayı mı? İğneyi hissediyor da kaçıyor diyeceğim.
Bilmiyorum niye yapıyorsun?
Kırık değiller herhalde ya. Hı?
Bunu verseydim ya. Bunlar biraz küçük yine.
Geliyor. Getireyim mi kepçeyi?
Getir, getir, getir.
Ciddi misin?
Çok pis bunlar lan.
Benim küçüğüm olay gitmiş. Geçen dedim ya sana
Pis bunlar ya.
4 kiloluk balığa bedel bunlar.
hepsini.
Aynen. İyi zevk verirdi. Bu ne lan?
Video çekseydim.
Aha geldi. Daha atar atma.
Şey mi?
Bu daha manyak yalnız.
7 değil mi? Ya şey dur yavaş.
Aynen abi 8'de.
8'de.
Yavaş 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 yavaş. Bak şöyle yap bak. Yukarı doğru kaldır, sar aşağı doğru.
Fırçacık. 200 gram balık 5 kilo balıktan ağır geliyor ya. Gerçi hamur var da.
Yumuşadı bir anda ama.
Getiren kepçe.
Yok be ya. Bir ara makara sarmaz oldu da. Geliyor parladı, ayna verdi ama. Döne döne geliyor işte.
Döne döne geliyorsa hırsıdır işte o.
Ha.
Tırsı çok şey ya. Bazen çok basıyor.
Kaçırmayalım bari ya. Düşecekse de içeri düşsün.
Tırsı ya şey deli sarımda.
Ağzından çıkma ihtimali düşük.
Dağılmadan salacağım. Ondan sonra bırakacağım. Fazla dağılmayacak.
İyi.
Laf da katmayacak.
Yeri bulduk.
Nasıl oldu ya sayı? 20-30 tane oldu mu?
5-6 sarım yukarıda.
Evet.
7 sarım tırsı.
Hamuru bol. Çok bol olsun hamur. Dağıtmadan atacağım.
Güzel de basıyor ha.
Evet.
Deri basıyor ya.
Zevkli.
Kocaman balıkmış gibi. Sonra ama yoruluyor daha sonra.
Aynen. İlk basışta çok kuvvetli.
Hı. Sonra yoruluyor.
Sonradan acaba kurtuldu mu diyorsun?
Diğer benimki hiç yorulmuyor. Nasıl asılıyor, nasıl asılıyor.
Ya da yukarı yüzüyor. Kaybolsun.
Bunun 25-30'u yok mu ya? <laughs> 80 aşağı salla salla bitmiyor.
Hadi bakalım. Geliyor mu?
İyi be.
Arkadaş kaç metre?
Kepçe getir Ali Osman, kepçe getir.
Arkadaş kaç metre atıyor?
Aynı aynı.
8.
Tamam.
8'e
Bol hamur 8.
şey yapıyoruz. Kilitledik biz de aşağı inmiyor zaten.
Tamam.
Aşağı yukarı oynarken zaten hamur bozuluyor.
Bir de hamuru atmayacak. Direkt ben lapa gibi sıkıp hafif saldın mı dağılmıyor hamur ya.
Aha.
O da güzel oluyor. Hemen geliyor.
Parlıyor. Ne bu ya?
<laughs> Anasını ya.
Senin hamur 2 kilo geliyor zaten.
Şakala bak. Ta oraya 8'e ne zaman gitti?
Nasıl? Diğerleri ne iş yapıyor? Herkes bir şeyler çekiyor ya.
Kaptana güzel bir şey geldi.
Ha?
Kaptana güzel bir şey geldi.
Güzel bir şey. Kepçeyi kullanıyor. Ne geldi ki acaba ona ya? Ya çipradır abi. Çünkü şoför abi çipra atıyor.
Bam.
O yüzden kepçeyi almış.
Tirsi mi alıyor ya?
Ama şu an bizim şey, evet bak.
Hazır ol da. Sarmaya hazır ol yani.
Bak. Şu an tirsi değil ama bizim az önce tuttuğumuz.
Tirsi ya.
Ha vurdu bak bak.
Pullu değil mi? Evet.
Çuprayı çek.
Ha?
Şey sırtı böyle parlak. Kahverengi. Bu seninkisi.
Tırsi.
Kuzu gibi ya çupra ya.
Tırsi işte.
O ne ya? Niye aldı o?
Çupra.
Çupra.
Vay be.
Ya adamın malzemesi öyle.
Sabahtan beri uğraşıyor.
Gidiyor.
Oo bayağı kiloluk var o ha.
O adam her gün her gün geliyor diyor bana.
Kuzu gibi.
Yerini de biliyor ya. Direkt şeyin dubanın
Gidiyor.
Ya onunla alakalı değil ya.
dibine.
O elindeki olta çok iyi.
İşte o düzen zaten.
Aynen.
Bir de diple sohbet edebiliyor yani
Tutuş pozisyonu falan çok farklı.
Evet.
aşağıyla.
Şey.
Sorun orada zaten.
Evet.
Biz bunu biraz hızlı çektik.
Bu silikonun var mı? Aşağıyla muhabbet edeceksin.
Dışkıladı.
Evet.
Çay kahve gazozu içeceksin aşağıyla. Yoksa alırsın ya. Sen bile alırsın.
Kaç tane?
Biz uğraştık alamadık. Gerçi ben de yengeç takmadım da.
Evet.
Muammer abi bunlar ne?
Bu tırsı işte.
Bunların yüzü biraz şeye benziyor. Ağız yapısı.
Bu tırsı.
Bir arkası da sırtı da şey olanlar var.
Bak.
Nedir onun ismi? Koyu renk olanlar var, siyah. Onlar ne?
Biri tırsı, biri şey, bu tırsıya benziyor.
3 tane balık geliyor şimdi.
Onun büyüğüne de
Kolyoz, kopez, tırsi
Ha.
şey diyorlar.
geliyor.
Kopes, kolyos, tırsı.
Tırsi var bir de. Onlar geliyor genelde bize sahada.
Nedir onun ismi?
İstavrit gelmiyor mesela.
Çarşıda şey diye satıyorlar ya. Nedir onun ismi ya?
Ada lüferi mi?
Yok yok. Sırtı koyu ya biraz. Bir büyüğüne kofana diyorlar.
Tamam. Ha şey, kolyoz mu?
Onun bir büyüğü?
Lüfer.
Lüfer.
Yok. Şey, şu bizim tuttuğumuz sırtları kara olanlar var ya.
Kolyoz. Bunlar.
Onun büyüğü.
Bilmiyorum ismini. Ya neremiz alıyor ha söyleyeyim.
Aynen. Bekletmiyor hiç.
Değil mi?
Direkt basıyor.
Hı?
Bunun hamurunu biz yine yenileyelim ya.
Öyle. Çünkü hamur azaldı hemen ilişkiyi kesiyor.
Hamur azaldı mı? Aynen.
Bak hamur hemen şey yaptı.
Geziniyor, şey yapıyor, başka yere kayıyor.
Bir sefer vurdu, tamam bitti.
Hı? İnce mi daha?
Geliyor mu?
Vurdu gitti. Ondan sonra hamur şey özelliği tutunca
Basar ya. Ha?
basmadı.
Nazar değdi.
Hamur azaldı mı basmıyor.
Geliyor herhalde. Bastı.
Çok zor aldım.
Tirsi pullu.
Tırsı
Arka sırtı pulsuz olup böyle koyu
Onun pullarını alıyorsun. Onun kılçığı çıkıyor böyle. Şey çok güzel.
muhtemelen basacak şimdi.
Çocuklar çok seviyor.
Bastı. Aldım.
Beni mahvettin beni burada var ya.
Kepçeyi getiren mi?
Yok, getirmedi. Bu ilk basışı çok sert yapıyor.
Hı? Bu da beni mahvettin biliyor musun?
Arkasından baksana oltaya. Arkasından yumuşuyor. De bu aynı hızda geliyor ama ha.
Bu da beni mahvettin biliyor musun?
Sertlik hiç bozulmadı bunda. Şuna bak ya. Allah Allah. Şuna bak.
Sert hiç bozulmadıysa ufak kopeldi.
Ama bu çok acayip bir sertlik. Baksana ya. Baksana şuna.
Evet.
Tırsı tırsı. Tırsıyla basıyor.
Benim oltayı çekiyorsun herhalde.
Bak oltayı kırdıracağım neredeyse. Acaba?
Evet, benim oltayı çekiyor.
Ciddi misin?
Evet.
Ciddi misin?
Benim oltayı çekiyor.
Yumuşadın mı sen? Bu acayip bir şey ya.
Tamam,
Güzel güzel.
Ben bugün hiç bu kadar yorulmadım ha.
benim oltayı çekiyorsun sen.
Acaba iki olta çektiğim için mi ağır geliyor?
Arata mı takıldın?
Evet, benim oltayı çekiyorsun. Çift olta çektiğin için öyle oluyor.
Sopa kırılacak ya.
Çift olta çektiğin için öyle oluyor.
Aynen.
Şimdi şuraya alır.
Çok kuşlar var ha.
Karıştırdık.
Değil mi?
Nereden girmiş bu?
Ulan zorlamadan fazla.
Biraz şey oldu ama seyreldiler.
Dur. Yine şey yapmayalım da. Bu çıkmış zaten ağzından.
Ha?
Şey küçük olunca
Çıkmış mı?
Ya ağzında tutmuyor. Nereden girmiş bu ya?
Allah Allah.
Seyreldi gibi.
Gitmiş benim misine dolanmış.
Ağzında bunun şeyi yok iğne. Al.
Tamam işte.
Boşta.
Dur.
Bez bez.
Benim dediklerim bak bu. Sırtı böyle koyu. Pullu değil ama bu kaygan.
Pullu bu, bu tırsı bu.
Kaygan. Pul yok bunda.
Var var, azıcık var. Bak eline bak şimdi, elinde bir sürü pul var eline bak. Avucun içine bak, avucun içine. Sol avucun içine.
Aha. Sırtı kara ya. O yüzden dedim. Bazıları bunların beyaz.
Bunlar kopez ister.
Şunu bir atayım işte.
Dur. Bak lan bu. Acayip bir şey geliyor.
Benim oltayı şey yapabilirim abi. Biraz büyük olduydu.
Dolanmış.
Onu ben bu kısmını
Seni şuradan kesip şuradan ek yap balıktan.
koparayım o zaman ölçü koparma.
Böyle senin oltayı kes, şey sadece şu şeyi keseceğiz. Şuraya benim üstüne gelmiş ya.
Hı. Keselim abi, nerede?
İğneler değil de.
Şuradan uçtan keseyim.
Makas nerede?
Makas şuradaydı az önce. Şurada, şurada. Masa üstünde de mi?
Evet.
<clears throat> Benimkisi biraz fazla düğümleniyor diye.
Şuradan. Şuradan nerede? Evet.
Şu nereden alacağım?
Dur tamam. Şuradan alacağız. Sen bir daha bir ek yapalım.
Geç yapar mı? Bunu da şey yapayım ya. Neyse, ölçüyü kaçırmayayım.
Bak.
Ver abi. Şu makasla fazlalığı bir alayım da.
şöyle Bunu sonra çalışacağım. Tutarsam senin.
Buraya bıraktım. Neyse.
Kendi ikinci başladı. Artık oyun başladı aslında. Neydi senin ismin, Orhan mı? Orhan.
Kaybediyorsun şimdi.
Tutarsam hepsi senin.
Ha?
Nasıl kaybediyorsun?
Artık başlıyorum.
Allah Allah.
Var.
Böyle al.
Tutayım bir tanesini, birkaç tanesi. Hangilerini?
Bakalım şöyle.
Şunu mu?
Evet, şu iğneyi sen ayır. İğneyi ayır senin iğneyi de.
Şunu şuradan aldım.
Ha, ayır. Evet, tamam.
Arkasından. Buradan aldım.
Al. Tamam.
Düğümü gibi yapmış.
Evet.
İçeri doğru süreceğim ben bunu.
Bir daha tamam. Dur bakalım.
Burada geçiyor. Burada sıkıntı burada.
Evet, hadi.
Aradan şöyle aldım mı?
Aa, parmağıma girdi.
Hayvanlar canlı yapıyor mu?
Şunu mu alacağız?
Balık böyle nedense.
4.
Ortaya kırar bu.
Hı?
Bu kuş şey, bizim ortayı kırar.
Acayip düzgün gösteriyor ha.
Ama aşağıya iyi hızlı iniyor.
Şunu bir kapatayım ya. 29.